Altcoin'ler için rally'yi ne zaman bekliyoruz? Bitcoin rally'sini yaşar. Yatay trende geçer. Ondan sonra dominans, bakın Bitcoin dominans hafiften geri çekilmeye başlar. Bizler bu sefer altcoin'ler için de rally'yi bekleyeceğiz. Arkadaşlar bunlar iki günde oluşacak şeyler değil. Bakın biz 1000 dolarlık sepet yaptık. 1000 dolarlık sepet şu an o gün 9x yapmıştı. Şu an geri çekilmeyle beraber 8500 dolar olmuş. Bu 1000 dolarlık sepeti profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan bakabilirsiniz. Tabi bu sepet sadece bize aittir. Başka kimseyi de bağlamaz. Çok güzel yükselişler yakaladık mı? Yakaladık. Daha bundan bakın 8-9 ay önce, hatta 10 ay önce bir sepet yine yapmıştık. Bakın bilenler bilir, beni uzun vadede takip eden arkadaşlar. O sepet de 1000 dolarlık sepetti. Hiç kimse piyasanın yükseleceğini, işte nereye gideceğini düşünmüyordu. O sepet de geldi. T 35 bin dolara kadar çıktı.